Selamünaleyküm arkadaşlar. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar videomda sizlerle Hz. Meryem annemizin hayatını okumaya devam etmek istiyorum kaldığım yerden. İnşallah dilim döndüğünce sürçülisan edersem affoluna. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bana söyle, tohumsuz ekin biter mi yahut ağaç tohumsuz çıkar mı diye sordu. Hiç babasız çocuk olur mu dedi. Hz. Meryem radıyallahu anha büyük bir suskunluğa büründü. Utancından yüzü kıpkırmızı olmuştu. Sonra kendisini sıktı. Bütün kuvvetini toplayarak Allah Celle Celaluhu ağacı ve ekini ilk yarattığı zaman hiçbir tohum ve ekin olmadan yaratmıştı. Aynı şekilde Adem'i de annesi ve babası olmadan yaratmıştı. Hz. Meryem'in radıyallahu anha sözleri Yusuf'un kalbine bir serinlik ve selamlık vermişti. Hz. Meryem de olan bu halin Allah Teala'nın katından gelen bir sır olduğunu ve bunun da pek yakında açığa kavuşacağını anlamıştı. Zihnindeki bütün şüphelerden sıyrılmış olarak hemen ibadetlerine ve işlerinin başına döndü. Ayrıca Hz. Meryem'in doğumunu yaklaştığında mabede onun yapacağı işleri de kendisi yapmaya başladı. Hz. Meryem'in hamile olduğu İsrail oğulları arasında da yayılmaya elbette hamile yayılmıştı. Elbette hamileliğini gizlemesi mümkün değildi. Allah'ın kendisine tertemiz kıldığı Hz. Meryem radıyallahu anha hakkında insanların ağzında onu rencide edecek çirkin sözler dolaşmaya başladı. Hz. Meryem ağırlaşmış, doğum yapma zamanı yaklaşınca yavrusuna bir zarar verirler düşüncesiyle mabetten ayrıldı. Kimsenin kendisini göremeyeceği, bulamayacağı uzak bir yere gitti. Burada kendisine bir yer hazırladı. Nihayet doğum sancıları başladı. Doğumu daha rahat gerçekleştirebilmek için yakınındaki bir hurma ağacının dibine çekildi. O böyle doğum sancıları çekerken insanların kendisine iftira edeceği korkusundan, üzüntüsünden olacak ki, keşke ben bundan önce ölmüş olsaydım da unutulup gitseydim diyordu. Meryem suresi 19. 23. ayeti kerime. Fakat Allah Teala onun babasız bir çocuk dünyaya getirmesinden dolayı hissetmiş olduğu hüzünü ve kaderi kendisinden çekip aldı. Doğumdan sonraki güçsüzlüğünü, yorgunluğuna teselli olarak Cibril-i Emin ona gelip şöyle seslendi.
Tasalanma, Rabbin senin alt yanında bir su arkı vücuda getirmiştir. Hurma dalını kendine doğru silkele ki üzerine taze olgun hurma dökülsün. Ye iç, gözün aydın olsun. Eğer insanlardan birini görürsen de ki ben çok merhametli olan Allah'a oruç adadım. Artık bugün hiçbir insanla konuşmayacağım. Meryem Suresi 19, 24, 26. ayet-i kerimeleri. Hz. Meryem radıyallahu anh'a bu seslenişe icabet ederek hurmalardan yedi ve hemen yanı başında akmaya başlayan sudan içti. Yavrusu Hazreti İsa'yı dünyaya getirdiği için çok mutluydu. İçine bir ferahlık düşmüştü. Kimseyle konuşmamaya karar verdi. Suskunluk orucu tutuyordu. Hazreti Meryem nifas halinden temizlenene ve eski sıhhatine kavuşana kadar tam 40 gün akrabalarından ayrı durdu. Nihayet Hazreti Meryem radıyallahu anh'a 40 günün sonunda bebeğini kucağına alıp yakınlarının yanına geldi. Onların kendisi hakkında ne düşündüklerinin farkında bile değildi. Fakat onlarla konuşmamaya niyetliydi. Akrabalarının karşısına çıkınca bazıları gördüklerinden ötürü ağlamaya başladı. Onun akrabaları gerçekten de salih insanlardı. Hz. Meryem'in kendilerine babası olmayan bir çocuk getirebileceğini hatırlarına dahi getiremiyorlardı. Çünkü Hz. Meryem radıyallahu anh'a ibadetlerine düşkün, saliha bir kadındı ve salih bir babanın hem de mabette yıllarca görev yapmış birinin kızıydı. Annesi ise soyu Peygamber Harun aleyhisselama uzanan temiz bir kadındı. Başlarına gelen hadise onlar için gerçekten çok ciddiydi. Hissettikleri acı kalplerini daraltıyordu. Hz. Meryem'e radıyallahu anh'a, "Ey Meryem, baban kötü bir insan değildi. Annen de iffetsiz bir kadın değildi," dediler. Meryem Suresi 19. 28. ayeti kerimesi. Hz. Meryem radıyallahu anh'a akrabalarının bu sözlerinin hiçbirine cevap vermediği gibi bu sözleri üzerine de alınmadı. Sadece onlara cevaplarını almaları için kucağındaki çocuğu işaret etti. Meryem böyle yapınca oradaki herkes şaşırdı. Hatta kalkıp biz beşikteki bir çocukla nasıl konuşabiliriz diye sordular. Meryem 19. 29. ayeti kerimesince Meryem suresinin. Fakat bir mucize gerçekleşmişti. Daha süt emen bebek onları dehşete düşürecek etkileyici bir dille konuşmaya başladı. Ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım o beni mübarek kıldı.
Yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı emretti. Beni anneme saygılı kıldı. Beni bedbaht bir zorba yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün esenlik banadır. Meryem Suresi 19, 30, 33. ayet-i kerimelerinde. Orada bulunan herkesin bir bebeğin konuşmasıyla korku ve hayretten sesleri kesilmişti. Sanki başlarının üzerine bir kuş konmuştu da kaçmaması için bekler gibi hareketsiz kalmışlardı. İşittiklerinden ve şahit oldukları şeyden dehşete kapılmışlardı. Neredeyse akıllarını yitireceklerdi. Bu akıl kabul etmeyeceği bir şeydi. Aklın kabul etmeyeceği bir şeydi. Fakat herkesin gözünün önünde cereyan etmiş ve herkes onun söylediklerini işitmişti. Önlerinde olan bitenin Allah Teala'nın küçük bir çocuğun dilinde meydana getirdiği büyük bir mucize olduğunu anlamışlardı. Bu çocuk ileride kavminin arasında büyük bir şana sahip olarak kendisine peygamberlik ve kitap verilecek insanları hidayete davet edecekti. Henüz süt emmekte olan Hz. İsa'nın konuştuğuna dair haberler bütün İsrail oğullarının arasında yayıldı. Zaten İsrail oğullarının bilgeleri doğacak yeni bir peygamberin müjdecisini bekliyorlardı. Bu haberi Rumların hükümdarlarından Herodes de duymuştu. Kudüs civarlarından bir kişi Rum diyarına giderek bu hadiseyi ona anlattı. Herodes anlattıklarını dinlerken içki sofrasında oturuyordu. Hikaye hoşuna gitti ve alaylı alaylı gülerek bakire bir kadın kocası olmadan bir bebek dünyaya getirmiş ve o bebek daha beşikteyken konuşuyor, öyle mi? Bunlar gerçekten çok garip şeyler dedi. Sonra etrafındakilere dönerek bu hikayeye inanmıyorum. Olsa olsa bazı sıradan insanların hayal ürünü olan şeyler dedi. Fakat oradakilerden biri ona efendim bu anlatılanlar doğru çünkü onlarca kişi buna şahit olmuş dedi. Herodes o halde bana o ikisini getirin dedi. Bu hikayenin doğruluğunu kendi gözlerimle göreyim dedi. Yusuf Neccar Rum hükümdarının niyetini anlamıştı. Hemen aceleyle Hazreti Meryem'in radıyallahu anh'ın yanına gitti. Onu Rum hükümdarının kendisini yakalatacağı hususunda uyarmalıydı. Bu adam din ve hürmet gözetmeyen ahlaksızın biriydi. Korkak bazı Yahudileri de etkisi ve gücü altına almıştı. Hazreti Meryem'in radıyallahu anh'a şayet teslim olur da onun eline düşerseniz ne sen ne de oğlun elinden kurtulamaz, akıbetiniz ölüm olur diyerek uyardı. Hazreti Meryem o halde ne yapalım diye sordu. Yusuf Neccar Bu gece buradan ayrılmak üzere hazırlıklarını tamamla. Zalim hükümdardan ve onun yandaşlarından uzak bir yere Mısır'a kadar sana yolculukta eşlik edeceğim dedi. Hz. Meryem radıyallahu anh'a yanında küçük yavrusuyla birlikte katır üzerinde uzun bir yolculuğa çıktı. Yusuf Neccar da yol boyunca onlara kılavuzluk ediyordu. Hz. Meryem yolda ilerlerken hem kendisi hem de yavrusu için keten elbise örüyor, bir yandan da başaklar toplayıp öğüterek yiyecek bir şeyler hazırlamaya çalışıyordu. Bu meşakkatli yolculuk sırasında türlü zulüm zahmetlere katlandı. Hz. Meryem radıyallahu anh'a Mısır'a vardığında şehrin büyüklerinden hayırsever insanlara yardımcı olan şefkatli evinin kapılarını bütün fakir ve yoksullara açan bir adamın hanına gitti. Hz. Meryem ve bebeği bu evin sahibinden büyük yardımlar gördüler. Mısır'da yalnızdırlar, yabancıdırlar. Adam Hz. Meryem'in takvasını, temizliğini, iffetini, namaz ve zikre olan devamlılığını takdir etmişti. Hz. Meryem de radıyallahu anh'a gördükleri kendisinin daha da uyanmasına vesile olmuştu. Zira o evinde misafir olan diğer kimselere benzemiyordu. Hz. Meryem bu adamın korumasında refah ve güven bulmuştu. Hz. İsa ise büyümüş, eli yüzü düzgün, sağlığı sıhhatli yerinde, zekası ve emsallerine karşı üstünlüğüyle fark edilen bir genç olmuştu. Zaman zaman onda olağanüstü garip haller de görülüyordu. Bir gün Hz. İsa annesinin üzgün olduğunu gördü. Bunun sebebini sorunca Hz. Meryem radıyallahu anh'a evin sahibinin bazı malları çalınmış, bu beni üzdü dedi. Hz. İsa, ey anneciğim, çalınan malını ona göstermemi ister misin diye sordu. Hz. Meryem, evet isterim ey oğulcuğum ama nasıl olacak ki dedi. Hz. İsa, sen benim için ev sahibine burada barınan bütün yoksulları bir araya toplamasını söyle dedi. Ev sahibi yanında kalan bütün fakir ve yoksulları bir araya topladı. Aralarında iki kişi vardı ki bunların biri kör, diğeri de kötürümdü. Hz. İsa kör adama şu kötürümü sırtına alıp onu havaya kaldır dedi. Kör adam, ben zayıf güçsüz biriyim, onu taşımaya gücüm yetmez dedi. Hz. İsa aleyhisselam onu omuzlarına alarak kaldır, aynen dün yaptığınız gibi. Siz ikiniz dün evin damındaki sandıktan bu adamın malını böyle çaldınız dedi. O ikisi birden heyecanlandılar, titremeye başladılar. Bu işe karıştıkları karıştıkları anlaşılmıştı. Halbuki onlar dün bu işi yaparlarken evde kimseler yoktu. Bunu Hazreti İsa'ya ve bu yolda yaptıklarını kim haber vermiş olabilir ki? Bu gerçekten hayret verici, garip bir hadiseydi. Hırsızlar işledikleri suçu itiraf etmekten başka çare bulamadılar. Kendilerine bakan, yediren, içiren ev sahibinden bağışlanmalarını istediler. Ev sahibi ise olan bitene şaşıp kalmıştı. Gördükleri peygamber mucizesine çok yakın şeylerdi. Bu saliha kadın kimdi? Onun çocuğu kimdi? Onların hikayesi neydi? Ev sahibi memnun ve müteşekkir bir halde Hazreti Meryem radıyallahu anh'a yanına gelerek bu malın yarısını sen al, bazı ihtiyaçlarını görmende sana yardımcı olur dedi. Hazreti Meryem ben bunun için yaratılmadım buyurdu. Ev sahibi bunu al sen kullanmazsan da şu mübarek oğluna verirsin dedi. Hazreti Meryem o hal ve şan yönünden benden daha büyüktür diye karşılık verdi. Ev sahibi Hazreti Meryem'in ve oğlu Hazreti İsa'nın yüksek bir hale sahip olduklarını anlamıştı. Onlardan gördüğü iyilik, doğruluk ve tok gözlülük karşısında elinden gelen bütün ikramları yapmaya çalışıyor, yanında kalmaları için bütün gayretini gösteriyordu. Bir gün ev sahibi oğlunun düğünü için büyük bir ziyafet tertip etti. Ziyafet gerçekten çok büyük ve çok kişiyi düğüne davet etmişti. Bunun için de en güzel yemekler, en nefis içecekler ve en iyi hazırlıklar yapıldı. Ziyafet herkese yetecek kadardı. Düğün ve ziyafet bittikten sonra hiç hesapta yokken Şam'dan bir grup bu adamı ziyarete geldi. Fakat onları ağırlamak için ziyafet sofrasından geriye hiçbir şey kalmamıştı. Ancak her zamanki adeti üzerine adam yine de onları ağırladı. Geniş evindeki bir odada misafir etti. Sonra hemen hanımının yanına giderek misafirleri için yiyecek bir şeyler hazırlamasını istedi. Hanımı yiyecek hiçbir şey kalmadı. Ne var ne yok hepsini düğün misafirlerine sunduk dedi. Adam o halde içecek bir şeyler hazırla dedi. Hanımı bütün içecekler tükendi. Onlara ikram edecek bir şeyimiz yok diye cevap verdi. Ev sahibi misafirlerine ikram edecek bir şey bulamadığı için çok üzülmüştü. Hz. İsa adamın bu halini görünce içecek küplerinin bulunduğu odaya girdi. Ellerini tek tek küplerin üzerine doğru uzattı. Elini hangi küpün üzerine koysa ağzına kadar içecekle doluyordu. Orada bulunan misafirler bunu hayretle seyrettiler. Bu hadiseden sonra ev sahibi Ev sahibinin Hz. İsa'ya olan takdiri kat kat arttı. Hz. Meryem radıyallahu anha ise bu gelişmelerden endişe duyuyor, Hz. İsa'dan her bir kerametin zuhur edişinde başına kötü bir şeyin gelmesinden, insanların ona bir hainlik yapmasından endişe ediyordu. Ayrıca bundan daha fazla kimsenin haberdar olmaması için Hz. İsa'dan meydana gelen hadiselerin üzerini bir şekilde kapatmaya çalışıyordu. Onun üzerine o kadar çok titriyordu ki artık hiçbir şeyden emin olamıyordu. Sürekli bir tedirginlik halindeydi. Hz. İsa'daki bu olağanüstü haller ise günden güne fazlalaşıyor. O da gerek namaz kılarak gerekse dua ve zikirler ederek Rabbine yöneliyordu. Bir gün Hz. Meryem radıyallahu anh'a zalim hükümdar Herodes'in öldüğünün haberi geldi. Bunun üzerine Hz. Meryem ülkesine dönmeyi düşündü. Gönlü vatanını ve ailesini görme arzusuyla dağlanıyordu. Bu sebeple oğlu Hz. İsa ile birlikte yola koyuldu. O dönemde Hz. İsa 12 yaşlarında bir çocuktu. Fıtratı ve ahlakı ile kendisini gören kalplerde bir etki bırakıyordu. Hz. Meryem radıyallahu anh'a Beytül Makdis şehrine ulaştığında babasının sadık dostlarından biri ona Yahudi rahiplerinin kendisine karşı büyük bir hainlik içinde olduklarını, bu şehirde kaldıkları sürece hem oğlunun hem de kendi hayatının güvende olmadığı yönünde nasihatlerde bulundu. Bunun üzerine Hz. Meryem radıyallahu anh'a Nasıra kasabasına giderek burada yaşamaya başladı. Hz. İsa bu beldede Tevrat'ı ezberledi. Ayetlerini, ondaki hükümlerini ve dini emirleri okuyup anladı, uyguladı. Nihayet Hz. İsa 30 yaşına varmıştı. Kuvvetli, sağlığı, sıhhatli.